Tekrar merhaba. İkinci bölüme başlıyoruz. Özellikle rekabet avantajı yaratmak için bu bölümü can kulağıyla dinlemenizi öneriyorum. Çünkü biraz işletmelere ve biraz daha derine ineceğiz. Ee, burada özellikle şimdi önümde doğru bir örnek olunca, başarılı bir örnek olunca bunu merak ediyorum ve herkesin de bunu duymak istediğini düşünüyorum. Ee, şirketler bizim için soyut kavramlar gerçekten. Bunu şirketi şirket yapan içindeki insanlar. Siz bir yere varmak istediğinizde içindeki insana yatırım yaparak oraya taşıyorsunuz. Ben de iş hayatımda hep şunu prensip edindim. Müşterilerime hiçbir zaman seninle neden çalışmalıyız sorusunu sordurmamak. Yani bunun için de hep çünküler biriktirmek. Niye seninle çalışmalıyız dediklerinde çünkü deyip sayabileceğim bir takım nedenlerim olması gerektiğini düşünüyorum. Ve her gün de bunları arttırmaya çalışıyorum. Hatta bu konuda bir yönetim danışmanı var, Peter Drucker diye, şu an yaşamıyor ama bu konuda müthiş bir sözü var. Diyor ki bir işletmede değer yaratan iki tane faaliyet vardır. Bunlardan bir tanesi yenilik, diğeri de pazarlama. Geriye kalan her şey maliyettir diyor. Şimdi bu çerçevede bakarsanız bizim de sürekli olarak inovasyon peşinde olmamız gerekiyor. Bir yenilik ortaya koymamız ve bunu da hedef kitleye doğru bir şekilde, doğru kanallarla, doğru zamanda ulaştırmak gerekiyor. Yani bu sizin de hep söylediğiniz o ihtiyacı, beklentiyi karşılayabilmek gerekiyor. Hatta bazen onların da beklentilerinin ötesine geçip belki onlar için bir ihtiyaç yaratmaktan da bahsedebiliriz. Ee, onu bir ihtiyaç haline getirmek. Ee, işte bu noktada siz ne gibi yatırımlar yapıyorsunuz? Şimdi yenilik ve pazarlamadan bahsediyoruz. E, ihracatta kendi kategorinize lidersiniz. Siz kendinize yeni kanallar yaratmak için hem inovasyon tarafında hem de pazarlama tarafında e, ne gibi yatırımlar yapıyorsunuz?
Mert Bey, biz kendimize sürekli yatırım yapmak zorundayız. İnsan olarak ve şirket olarak sürekli yatırım yapmak zorundayız. Çünkü zaman çok hızlı değişiyor. Bugün rakibimiz sadece aynı ülkede bulunduğumuz çevrede olan rakipler değil, rakibiniz yan ülkede olabilir, dünyanın öbür ucunda olabilir. Ürün olarak da, firma olarak da pek çok konuda pek çok firmayla biz rekabet halindeyiz. Ama bu rekabet sadece fiyat rekabeti değil, çok değişik konularda rekabet halindeyiz. İnovatif olmak zorundasınız fakat inovasyon her zaman ürün bazında olmayabiliyor. Bazen paketleme konusunda inovasyon yapıyorsunuz. Bazen dağıtım kanalları konusunda inovasyon yapabiliyorsunuz. Ee, bazen konuyu ele alış şeklinizi değiştirebiliyorsunuz, bakış açınızı değiştirebiliyorsunuz, sunumlarınızı değiştirebiliyorsunuz ya da yaklaşımlarınızı değiştirmek zorunda kalabiliyorsunuz ki bunlar çok önemli şeyler. Bunları hepimiz denemek zorundayız. Ee, biz ürünlerimizi daha önce takımlar halinde satarken bugün mix and match olarak satıyoruz. Offline kanalda ilerlediğimizde sattığımız ürünlerle online kanalda ilerlediğimizde sattığımız ürünlerin farklılık gösterdiğini gördük. Benim son bir senem E, pazar yerlerinin panellerini incelemekle geçti. Sürekli olarak bu rakiplerimizi karşılaştırıyorum. Rakiplerde satılan ürünler neler? Bizde satılan ürünler neler? Rakiplerde bu ürünler niye iyi satmış, bizde niye satmış ya da neden satmamış? Sadece fiyat karşılaştırmıyorum. Açıklamalarına bakıyorum. Kaç resim konmuş? Bizde kaç resim var? Resimler nasıl? Yani yatay mı, dikey mi? Altı resim mi, beş resim mi? Açıklamaları nasıl? İçerisinde hangi kelimeyi kullanmış? Hemen dönüp bizim ajansımıza soruyorum. Sen bu kelimeleri bize söyledin mi? Satışta bu sebeple mi yukarıda? Algoritması neden yukarıda? Hemen dönüp Google Ads'e bakıyorum. Google Ads'te biz ne durumdayız? İnanın son bir senem bunları incelemekle geçti ve iki bin yirmi birin de bunlarla geçeceğini düşünüyorum. Çünkü dünya artık buraya doğru gidiyor. Siz bir ürünü sadece farklı bir ambalajla ya da farklı bir yüzle pazara sunduğunuzda pazar buna cevap vermeyebiliyor. Çünkü dünya artık tüketim üzerine. Hep bir tüketim toplumundan bahsediliyordu ama artık ulaşılabilir lüks tüketim yüksek. Yani kimse bir malı alıp bir ömür boyunca kullanmayı düşünmüyor. Görüntüsü iyi olsun, kalitesi iyi olsun, ulaşılabilir bir fiyatta olsun. Bir süre sonra kenara koyduğumda üzülmeyeyim. Bütün deneyimlerimiz artık bunun üstüne, tatil deneyimlerimiz de bunun üzerine. Yemek alışkanlıklarımız da bunun üzerine. Dünya artık ulaşılabilir, tüketilebilir lüks üzerine dönüyor. Bizim de şu an vaadimiz bu. Biz size en iyi ürünü, en iyi ambalajda, en kısa sürede, en iyi deneyim için sunuyoruz. Yani on time delivery burada çok önemli. Yani zamanında müşteriye sunmanız gerekiyor. Pazarın istek ve ihtiyaçları bittikten sonra sunmanın hiçbir manası yok. O gün olması gerekiyor. Hatta dün.
Evet, en sevdiğim yanıtlardan biridir. Ben bunu e, kurumsal hayatta e, ilk e, işe başladığım zamanlarda patronumdan duymuştum. Bir fikrim var dedim. Hani bunu e, şöyle yapsak, böyle yapsak anlatıyorum. Çok güzel dedi. Ne zaman başlamalıyım dedim sizce buna. Dün demişti. Yani hiç unutmam onu. <laughs> Orada kimsenin aklına gelen bir şey değil. O bir gerçekten yenilikti ama e, tabii benim de herhalde çok şımarmamı istemediği için hemen git başla şeklinde. E, orası muhakkak e, bu e, belli ki beraberinde güven e, duygusunu da algısını da getiren bir şey. Çünkü böyle yaklaştığınızda şirket içinde de bu e, güveni telkin ediyorsunuz. İnsanlar bu şirketin bir vizyonu olduğunu, hedefleri olduğunu ve bunun için geliştiğine, dönüşüne tanıklık ediyorlar ve size e, bir güven oluşmaya başlıyor. Olay çünkü sadece dışarıda müşterinin güvenini telkin etmek, kazanmak değil. Aynı zamanda içeride de bu güveni yaratabilmek, ortamı yaratabilmek. İkisi birlikte zaten bir uyum e, söz konusu olduğunda başarıyı getiriyor. Ama ben aynı başarıyı e, sizin tenzih ederek söylüyorum. Genel olarak baktığımızda ülkenin de, işte sektörlerin de, şirketlerin de e, yurt dışında aynı güven algısını e, böyle yüzde yüz olarak yansıtabildiğini görmüyorum. E, ihracat yapan şirketlere danışmanlık yaptığım için bunu söylüyorum. Bu konudaki büyük ihtiyaçlarından e, doğuyor bu. Burada güven algısını arttırmak için ne, neler yapılabilir? Mesela siz kendi kategorinizde buna örnek olduğunuz için söylüyorum. Siz neleri farklı yaptığınızda değişti bu algı?
Çünkü bakıyorsunuz bir tarafta işte güvenle alakalı işte bütünlük arz etmek gerekiyor, işte müşterinin beklentilerine, ihtiyaçlarına öncelik vermek gerekiyor. Onun beklentilerini karşılayacak donanıma, kaynaklara sahip olmak gerekiyor ve burada istikrar da en önemlisi. Bir iyi yapıyorsunuz, bir kötü yapıyorsunuz. Ya önceki yaptığınız bütün her şeyi zaten berbat ediyor. Bir çuval inciri berbat etmiş oluyorsunuz. E, o, o, o güveni sarsıyor. Burada e, sizce bu yurt dışındaki Türkiye'nin ve işte çalıştığınız sektörün algısının olumlu yönde değişmesi için, güven algısının olumlu yönde değişmesi için neler yapılabilir?
Mert Bey, bence bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi biz kendimizi anlatmayı bilmiyoruz. Türkiye olarak bunun üzerine çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Türkiye olarak, şirketler olarak, kurumlar olarak ve insanlar olarak. Biz istiyoruz ki yabancılar gelsin, bizi keşfetsin, ne kadar iyi olduğumuzu anlasınlar, bize değer versinler, bizi anlasınlar. Geriye dönüp baktığınızda Fransızların ya da Amerikalıların, İngilizlerin dokümantasyon sistemlerinin bizden çok daha iyi olduğunu, bizim Osmanlı arşivlerinde bulamadığımız şeyleri onlardan aldığımızı görüyoruz. Bu iş hayatında da böyle. Biz hep yabancılar bir şey yaptığı zaman arkasından gitmek istiyoruz. İlk önce onlar ne yapmış diye bakıyoruz. Halbuki bunun böyle olmaması gerekiyor. Güven ortamının oluşması için her şeyden önce bir istikrar gerek. Sosyal istikrar ve ekonomik istikrar. Yabancı yatırımcı bunun için gelir. İstihdam gerekir. İstihdamda kadın istihdamı gerekir. Çünkü kadının iş gücüne katılmadığı bir dünya tek kanadıyla uçmaya çalışan bir kuşa benzer. Uçamaz. En fazla koşabilir. Ama kuş koş, koşmak için uçmak için vardır. Yani kadının istihdama mutlaka katılması gerekiyor. Ve sürekli olarak sizin kendinizi anlatmanız gerek. Biz müşterilerimize sürekli olarak anlatırız. Onlarla sürekli olarak iletişim halinde oluruz. İki gün anlatıp üç gün ortadan kaybolmayız. Sürekli olarak ne istediklerini sorarız, nasıl istediklerini sorarız. Daha sonra onlara bir stereotip sunarız. Deriz ki biz bunu bu şekilde yapacağız, bu şekilde yapacağız. Sizin için uygun mu? Onlardan okey aldıktan sonra üretime başlarız. Üretim sırasında onlara bilgi veririz. On time delivery'e biz çok önem veririz. Yabancı yatırımcı mutlaka ve mutlaka güvenmek ister, inanmak ister. Her seferinde bir inspection team göndermek zorunda değil. Bir hata olduğunda sizin sorumluluk alıp ona haber vermenizi ister. Burada böyle bir sorun oldu. Biz bunu bu şekilde çözmeyi düşünüyoruz. Ne dersiniz? Açık iletişim son derece önemli. Saklamamak gerekiyor. Çünkü iş dünyası her an her şey olabilir. Üretim yapıyorsunuz. Üretim bantlarında bir sıkıntı da olabilir. Gayet normal. Bunu açık şekilde anlatmak gerekiyor.
Onun da sorumluluğunu almak gerekiyor.
Yaban...
Varsa da bir hata, onun da sorumluluğunu almak gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Ee, bir hata olduğunda biz Türkiye'ye ya da yurt dışına ekiplerimizi gönderip ürünleri inceliyoruz. Acaba bir kullanım hatası mı var, üretimden kaynaklanan bir hata mı var? Oradan ürünleri getiriyoruz, laboratuvarlarımızda deniyoruz ki bizim laboratuvarlarımız Türkiye'nin en iyi laboratuvarlarıdır. Türkiye'nin ilk devlet destekli Ar-Ge laboratuvarı Güral Porselen bünyesinde. Yani üniversite kullanan e, makine teçhizatının hepsi bizde var ve hepsini kullanıyoruz. Tabii bunu gören müşteri rahatlıyor.
İşte diyoruz ki bu sanayi makinalarından kaynaklanan bir sorun olabilir ya da kullandığı deterjandan kaynaklanabilir. Çünkü bunların testlerini yapıp onları onlarla paylaşıyoruz. Bağımsız bir laboratuvarla, laboratuvarda yaptırmalarını salık veriyoruz. Yani sürekli olarak kendinizi anlatmak zorundasınız. Değişimleri müşterilerimize paylaşıyoruz. Yeni ürünler çıkmadan önce onları e, bilgilendiriyoruz. Biz artık şu ürünlere gideceğiz. Biz artık Güral Porselen'de Digibon'a geçtik. Çünkü dijital baskı yapıyoruz. Bunda dört farklı ana rengimiz var. Bu senenin kreasyonu bu. Fuar öncesinde anlatıyoruz. Fuar sırasında anlatıyoruz. Hatta onları fuar öncesinde Türkiye'ye bekliyoruz ki kreasyonları tanıtalım. Ülkeler için özel çalışmalar yapıyoruz. Mesela e, İtalya mavi rengi çok sever. Fransa da çok sever. E, Yunanistan da çok sever. Ama İspanya'ya gittiğinizde İspanyollar kırmızı renk seviyorlar. Ve diretmiyoruz. Okey, İspanyollar kırmızı renk seviyorsa onlara mavileri gösteriyoruz ama onlar için yeni çalışmalar da yapıyoruz. E, customized production yaptığımız için müşteri diğer ülkelerden farklılaşabiliyor. Çünkü Türkiye'nin en büyük pazarı A B üyesi ülkeler. Güral Porselen'in de en büyük pazarı A B üyesi ülkeler. E, aynı A B içerisinde ürünlerin çarpışmasındansa farklı ülkelere farklı ürünlerle servis veriyoruz. Kendisine değer verildiğini gören müşteri ne olursa olsun sizden vazgeçmiyor. Ama ülke imajınız yüksek olursa malı satmanız çok daha kolay. Mesela Almanya. Alman teknolojisine duyulan güven o kadar yüksek ki Almanya'dan ne çıksa insanlar almak istiyor. Türkiye'nin imajını yükseltmek sadece şirketlerin ya da devletin görevi değil, şahısların da görevidir. Herkes işini en iyi şekilde yapmak zorunda. Mesela gelen turisti en iyi şekilde ağırlamak zorundayız. Bu boynumuzun borcu, ülke imajını yükseltmek zorundayız. Çünkü istikrar sosyal ve ekonomik olarak gelir. Ve istikrarın yükselmesi de bütün vatandaşların menfaatinedir.
Evet, bu bir zincir. Herkesin burada e, o sorumluluğu taşıması gerekiyor. Varsa bir risk alması gerekiyor. O çabayı, fedakarlığı e, ortaya koyması gerekiyor. E, çünkü şey gibi düşünün, evrensel bir yasadır. Newton'un hareket kanunundan etki tepki yasası gibi. Yani ne kadar bir etki yaratırsanız onun o, o oranda bir karşılığı olacak. Yani bu etki e, küçük bir halka şeklinde bir taş kadar olursa onun yarattığı etki belli. Ama herkes bu işin içine girdiğinde çok daha büyük etkiler yaratacak. Az önce kadından bahsettiniz. Kadının e, bu e, iş dünyasındaki yerinden bahsettiniz. Bunu biraz daha açabilir miyiz? Örnek veriyorum, siz de bu e, girişimcilik ekosistemi içerisinde e, var olan birisiniz. E, aynı zamanda kendi iş, e, iş yerinizde de, e, işletmenizde de e, kadınlarla birlikte çalışıyorsunuz. En başta da siz varsınız zaten. Aile üyeleri var. E, burada merak ettiğim şu, e, buna nasıl bakıyorsunuz onu merak ediyorum. E, kadınların bir pozisyonu fiziksel olarak doldurmaktan öte e, neyi daha farklı yapıyorlar? Yani erkeklerle kıyaslandığında hangi yönleriyle tercih ediyor, ediyorsunuz?
Yani bunu daha yumuşak bir şekilde yaklaşmak istiyorum. Erkeklerin yaptıkları işleri de çok beğeniyorum ama sanırım kadınların yaptıkları işleri daha çok beğeniyorum.
Hı hı. Peki ne bakımdan? Nedir onları farklı kılan?
Çünkü kadınlar çok detaycılar.
Hı hı.
Çünkü kadınlar sürekli olarak pratik yapmak istiyorlar. Çünkü kadınlar meraklılar, soruyorlar, sorguluyorlar, öğreniyorlar, karşılaştırıyorlar. Yetmiyor, bir daha geliyorlar, iletişim kurmak istiyorlar. Konuşmak istiyorlar, değiştirmek istiyorlar, geliştirmek istiyorlar. Varlıklarını orada hissettirmek istiyorlar, varlıklarını hissetmek istiyorlar. O zaman projeler çok daha farklı oluyor. Benim gördüğüm projeler erkeklerden geldiğinde son derece iyi projeler görüyorum. Yanlış anlamayın, çok güzel proje ama kadınlar en az iki tane proje sunuyor, alternatif getiriyor. Ben alternatif çalışmayı çok severim. Yani bir alternatif her zaman iyidir. Çünkü her zaman bir B planınız, hatta mümkünse C, D, E planınız olması gerekiyor. Bu sene için planınız, seneye planınız. Kadınlarda hep bunu görüyorum. Birkaç alternatifle geliyorlar. Hatta yetmiyor, alternatifin alternatifiyle geliyorlar. Renkleri değiştiriyorlar, ürünleri değiştiriyorlar. Etraflarına soruyorlar. Küçük bir pazar araştırması yapıyorlar. Yani kadınların çalışma yöntemleri erkeklerden biraz daha fazla ama kadınların detaylarda boğulduğuna şahit olduğum da oluyor. Yani erkekler biraz daha yukarıdan büyük resmi görürken kadınlar biraz daha detaylarda kaybolabiliyorlar.
Peki bununla bağlantılı kadınların iş dünyasındaki hem kendi işletmeniz için hem de dışarıda e, sektörde e, iş dünyasında varlıklarını daha derinden hissettirebilmeleri için siz ne gibi girişimlerde bulunuyorsunuz? Ve bunun e, baktığınızda ne gibi sonuçlarını aldınız şimdiye kadar somut olarak?
Mert Bey, ben pozitif ayrımcılıktan ziyade direkt ayrımcılıktan yanayım. Direkt olarak ayırıyorum.
Biraz açar mısınız?
Biraz sert oldu ama ayırıyorum. Şöyle yapıyorum. Ee, iki proje sahibi firmada eğer kadınlar çoğunluktaysa ama bu projelerin benzer sonuçları olması gerekiyor. Yani benzer nitelikte, benzer sonuçları olan, benzer maliyetli projeler olduğunda eğer kadınlar var ise ben oyumu kadınların olduğu şirketten yana kullanıyorum. Eğer iki tarafta da bayanlar var ise o zaman ben daha gençlere doğru yol almak istiyorum. Çünkü sadece kadınlar değil, gençlere de destek olmamız gerekiyor. Yani bu ülkenin genç nüfusunun desteklenmesi gerekiyor. Kadınların özellikle desteklenmesi gerekiyor ama gençlere bizim yol açmamız gerekiyor. Gençlere bizim mentörlük yapmamız gerekiyor. E, gençlerin ihtiyacı olan tek şey para değil. Bazen sosyal imkanlar, bazen yüreklendirmek, bazen bir fikir vermek. E, ben projeler içerisinde kadınlara gerçekten değer veriyorum ve daha önce söylediğim gibi sosyal platformlarımızda da kadınları ön plana çıkartacak projeler üzerine çalışıyoruz. Ee, bir tanesini Şubat ayının sonunda başlatacağız. Bu sene içerisinde kadınlarla ilgili üç projemiz var. Bu projenin başarılı olması durumunda seneye düşündüğümüz beş proje var. Belki daha sonra değişik S T K'larla projeye devam ettiririz ama bugün için Güzel düşüncelerimiz var ve ben inanıyorum bu kadınlar genç ya da yaşlı ne olursa olsun kadınların istihdama dahil olmaları çok çok önemli. Burada eğitimden bahsetmiyoruz. Eğitimli kadın dışında eğitimsiz kadınların da yapabileceği pek çok şey var. Yaşları ne olursa olsun herkesin yapabileceği bir iş var. Bunları göstermek istiyoruz. Herkes kendi ayaklarının üzerinde durabilir. Herkes kendi parasını kazanabilir. Mesela kadınların öğrenmesi gereken şeylerden bir tanesi muhasebe. Yani kadınlara biçilen rol genelde yemek yap, bir yerde sat. Ama parayı nasıl yöneteceğini bilmeyen bir kadın ne yapabilir ki?
Doğru, hem parayı kazanmayı bilecek, hem onu çalıştırmayı öğrenecek, hem çoğaltmayı öğrenecek.
İdare etmeyi bilir. Tabii ki. Tabii ki.
Artı bir de bunu sadece kendisi için değil, bu etkinin artabilmesi için bunu başkalarına da öğretmesi gerekecek. İşin içine bir de belki daha sonrasında mentörlük de girecek. Kendi yaptığı model oldu, başkalarına da aynı şekilde örnek olacak.
Tabii ki.
Şimdi böyle bakarsanız olaya, sadece gençlerin, kadınların değil, herkesin önünde bazı engeller var. Özellikle onların kendileriyle başarıları arasında engel olabilecek bazı olumsuz önyargılar var. Şimdi gerçek olan şeyler de var ama bir de e, hatta şeyi hatırlarım, Times dergisinin, tabii tartışılır bu ne kadar doğrudur ama e, katılırsınız, katılmazsınız, Times, Times dergisinin şöyle bir sloganı vardır. Biz gerçeklerle görüşleri aynı kefeye koymayız der. Yani onları ayırırız birbirinden. E, şimdi burada gerçek olanlar da var, görüşü olanlar da var, kişiden kişiye değişen şeyler de var. Ama mutlak olan bir şey var ki bu çok sık, özellikle girişimcilik dünyasında sık duyduğumuz bahaneler. Örneğin eğitimim yok, yeterli çevrem yok, sermayem yok, deneyimim yok, zamanım yok gibi bir sürü sebep duyarsınız. Ve bunların çoğu da sudan sebeplerdir. Aslında derine indiğinizde bunların hepsine çözüm getirebileceğini görürsünüz. Ve bu da başarıyı engelleyen bir şey. Her kademede engelleyen bir şey. Hatta en başta engelleyen bir şey. Çünkü o yola çıkınca bir şekilde zaten bir şeyler olmaya başlıyor. Burada siz e, elde ettiğiniz sonuçlarla, işte yakaladığınız başarılarla bu e, sudan sebeplerin, bahanelerin, e, tezlerin hangilerini çürüttünüz? Yani insanlar sizin yanınızda, e, biz Harika Hanım'ın yanında asla şunları bahane olarak kullanamayız diyorlar.
Mert Bey, ben hiçbir zaman kimsenin bir bahaneyle gelmesini kabul etmem. Hayır bir cevap değildir. Engeller sizin önünüzü kapatamaz. Engeller sizin bir sonraki başarı için basamak taşınız olabilir. Yani kadın olmanız, eğitime sahip olmamanız, zamanınızın olması, bunların hiçbirisi başarıya engel olmamalıdır. Mutlaka bir yol bulunur. Ben size Güral Porselen olarak e, değişim dönüşümümüzü anlatmak istiyorum. Yani Anadolu sermayesi olarak nereden nereye geldik? Hatta bunu sanatla bağdaştırmak istiyorum. E, bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde, yani Dünya Savaşı bittiğinde biliyorsunuz yüksek sanattan pop art'a geçildi. Yani bir İngiltere merkezli, bir Amerika merkezli pop art vardı ve pop art Gündelik nesneleri sanatın içerisine dahil etti. Ve Amerika'daki pop art çok daha renkliydi. Ee, insanların normalde ulaşamayacakları sanatı hayatın içerisine soktu. İşte tek resim yerine ipek baskılarla aynı ürünü pek çok insanın evine soktu. Ulaşılabilirlik kolaylaştı. Ee, İngiltere'dekiler biraz daha didaktikti ama baktığınızda sanatı insan mese ulaştırdı. Şimdi Güral Porselen olarak bize benzer bir şey yaptık. Porselen, e, gümüş ve altın zamanında sadece üst kademenin ulaşabildiği bir lüks sembolüydü. Hatta Türkiye'de de saraya üretim yapan bir firma vardı, porselen üretim yapan bir firma vardı. seksen dokuzda Güral Porselen kurulduğunda daha önce söylediğim gibi çeyiz kültürü vardı. Biz zaman içerisinde bu çeyiz kültürünü değiştirdik, geliştirdik Güral olarak. Çeyiz dışında işte daha önce anlattığım yirmi dört setler oldu. Yani lüksü biz hayatın içerisine soktuk. Bazı yerlerde kendi talebimizi kendimiz yarattık. Kendi pazarımızı kendimiz yarattık. Olmayan pazarlar yarattık. Bize olmaz dediler, baktık. Peki dedik, teşekkür ederiz. Olmaz dedikleri şeyi önümüze aldık ve onun nasıl olabileceğini irdeledik. Neden olmaz? Çünkü. Peki. Çünküleri sıraladık ve o çünkülerin hepsinin üzerini çizerek ilerledik. Yani Kütahyalı olmak, Anadolu'lu olmak, kadın olmak, bunların hiçbirisi sizin için engel değil. Nasıl ki gündelik nesneler sanat içerisinde konup bütün dünyaya yayılabiliyorsa, siz de hayırlarınızı önünüze alıp bunları evete dönüştürmenin yolunu aramak zorundasınız. Ben bazı şeyleri kabul ederim. Evet, günlük hayat içerisinde bazı aksilikler olabilir, doğrudur. Ama bu sizi engellemek zorunda değil. Sadece o amaçta yürüdüğünüz yolda bir kısa duraklama olarak görmek zorundasınız bunu ve ilerlemek zorundasınız. Ve hatta mümkün ise zayıflıklarınızı güce çevirmek zorundasınız. Yani Türk firması olmak bizim için bir zayıflık mıydı? Hayır. Ama önümüzü tıkı, tıkıyor muydu? Tıkamıyordu da daha hızlı koşmamızı engelliyordu. O zaman biz ne yaptık? Farklı ürünlere yöneldik. Klasik porselen yerine Türkiye'nin ilk bone china'sını yaptık. Yetmedi, bunu kareye çevirdik. Yetmedi, biz bunu dijital baskıya çevirdik. Yetmedi, yabancı şeflerle üretime girdik. Şu an İtalyanlarla bir işbirliğimiz var. Sadece İtalya için değişik ürünler üretiyoruz. Sadece Fransa için değişik ürünler üretiyoruz. Hatta yetmedi, Fransa'yı Güney Fransa ve Alpler olarak ayırdık. Yani Alplere farklı ürünler veriyoruz, Côte d'Azur bölgesine farklı ürünler veriyoruz. A B bizim en büyük pazarımız ve en büyük pazarımız olacak olarak kalacak. Çünkü oraya gittiğimizde biz ne yapacağımızı biliyoruz. Biz dersimizi iyi çalışıyoruz.
Dersini çalışan herkesin ben başarılı olacağına inanıyorum.
Bu bana şeyi hatırlattı. Ben de satış konusunda danışmanlık yaptığım için en temelinde şu vardır işin. Siz bir sunum yapacaksanız her şeyden önce, yani müşteriden itiraz geldikten sonra onu karşılamak beceri değildir. Beceri oradaki itirazları, doğabilecek itirazları önceden görebilmek ve bunu sunum içerisine koyabilmektir.
Doğru, doğru.
Siz zaten hem gelebilecek şeyleri hem de karşı tarafın bile göremeyeceği, düşünemeyeceği şeyleri o sunum içerisinde verdiğinizde karşı taraf zaten sizin pozisyonunu kendi zihninde çok net bir şekilde konumlandırıyor. Çok farklı bir yere koyabiliyor. Zannediyorum benzer durum sizin için de geçerli.
Biz talebimizi kendimiz yaratıyoruz. Bir olan talep vardır, bir de olmasını istediğiniz talep vardır. Biz kendi talebimizi kendimiz yaratmaya çalışıyoruz. Müşterimize neyin ne olduğunu ve neyin ne olmadığını gösteriyoruz. Onun farkında bile olmadığı istek ve ihtiyaçlarını çıkartıp önüne sunuyoruz.
Kıymetli yapan da bu. E, o, sizi de onun gözünde değerli kılan bu oluyor. E, şimdi zaman da daralıyor. E, merak ettiğim bir iki şey daha var. E, biraz daha hızlı ilerleyerek tamamlamak istiyorum bunu. E, şimdi biraz genelden özele inelim. Hep şunu görüyorum. E, başarının altında hep bir rutin yatıyor. Yani çünkü bir süre e, o, e, yaptığınız şeyleri tekrarlayarak alışkanlığa döndürüyoruz. O, o, o alışkanlık da daha sonra bizim rutinimiz oluyor. Artık otomatik pilotta refleks olarak düşünmeden yapmaya başlıyoruz ve bize de çok şey kazandırıyor aslında bu. Başka şeyler yapabilecek zamanı, enerjiyi, kaynakları buluyoruz kendimizde. Peki siz kendinize nasıl bir e, rutin belirlediniz? Gününüzü nasıl planlıyorsunuz? Çünkü farklı alanlarda işler yapıyorsunuz. Bunlar çok özen ve dikkat gerektiren işler. Hataya çok yer bırakmayan şeyler. Burada hem enerjinizi yüksek tutmak, hem motivasyonunuzu e, yüksek tutabilmek, e, hem de sizi canlı tutabilmek adına nasıl bir rutin takip ediyorsunuz?
Mert Bey, pandemi öncesi ve pandemi sonrası olarak ben hayatımı ikiye ayırabilirim. Her iki hayatımda da ben sabahtan akşama kadar çok geç saatlerde çalıştım. Bu rutinim devam ediyor ama artık teknolojinin hayatımıza girmesiyle beraber, özellikle Zoom toplantılarıyla beraber hayatım biraz daha kolaylaştı. Ee, artık daha büyük toplantılar yapabiliyorum, daha kısa süreli toplantılar yapabiliyorum. Çünkü toplantının çok uzun olması verimli olmasını gerektirmiyor. Artık insanlardan toplantı öncesi gündem maddelerini belirlemeleri ve toplantı öncesi bunu herkese paylaşmalarını istiyorum. Toplantı sırasında gündem maddelerin üzerinden geçiyoruz, teşekkür ediyoruz ve toplantıyı kapatıyoruz. Bu bana çok büyük bir zaman kazandırdı. Ben hep spor yapmayı sevmişimdir ama çok zamanım olmamıştı. Ben pandemiyle beraber spora daha ağırlık verdim. Ve M M A sevdiğim için bu sefer daha çok oraya doğru gittim. Ben boks ve Muay Thai'yi çok severim. Ee, onun bana kazandırdığı pek çok şey var. Özellikle Muay Thai'de tekme atmak için parmağınızın ucunda dönmeniz gerekiyor. Eğer dönmüyorsanız vücut dönmüyor. Tekme atarken vücudunuzda değil kalçanızla dönmeniz gerekiyor ki o tekme yerini bulsun. O kadar çok şey var ki tekme atmak yeterli değil. Yani tek, amaç tekme atmaksa, başarılı olmak tekme atmaksa garda geri düşmek onun görünmeyen başarısı. Siz başarılı oldunuz, rakibinizin önüne geçtiniz, pazar yarattınız, çok iyi işler yaptınız. Fakat tekmeden sonra garda geri düşmezseniz, savrulursanız rakibinizden gelecek herhangi bir tekmede yığılırsınız. Halbuki çok iyi bir tekme atmıştınız.
Demek ki sadece tekme atmakla bitmiyor. Garda geri düşmeyi öğrendim. Garda geri düşmek için ne yapmam gerektiğini öğrendim. Ee, ya da hook vurmak için eğilmem gerektiğini, squat'ta olmam gerektiğini, karın kaslarımı kullanmam gerektiğini öğrendim. Yani sadece görünen değil, görünmeyen, arkasında neler yattığını araştırıyorum. Bunları yapmak için kaslarımın daha uzun olması gerektiğini anladım ve yogaya başladım. Online yogaya başladım. Bu bana şunu öğretti. Kaslarınız uzarken pozisyonda kalmanız gerek ve doğru yaptığınızda gerçekten büyük bir acı var. Vücut o acıya katlanmak istemiyor, oradan çıkmak istiyor. İş hayatı da böyle bir şey. Başarıya giden yol her zaman kolay olmuyor ve siz oradan ayrılmak istiyorsunuz. Ama kaslarını uzatmak için o anda kalıp nefes almanız lazım. Nefesinizi tutarak bir yere varamıyorsunuz. Yani mış gibi yaptığınızda yoganın size hiçbir faydası yok. İş hayatı da böyle. Mış gibi çalışan insanların başarılı olmadığını gördüm. O acı anında derin nefes alıp verip o an yaşamanız gerekiyor. Pazar araştırmasını önden yapmanız gerekiyor. Bunlar kolay süreçler değil. Anlıyorum. Ama mış gibi yapmadan, gerçekten planlayarak, programlayarak ilerleyen başarısı olan kimseye görmedim. Ben başarının böyle geldiğini gördüm. Benim rutinim içerisinde artık spor var ve bilinçli spor var. Neyi neden yaptığımı sorguladığım bir spor var. Bunu da özel hayatıma ve iş hayatıma yansıtıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. E, zaman o kadar hızlı akıyor ki e, gönül devam etmek isterdi ama sonuna geldik bu haftaki programın da. E, sizden hem e, kişisel anlamda hem de mesleki anlamda gelişimle ilgili çok değerli ipuçları aldık. E, umuyorum bizi dinleyenler de buradan kendi derslerini küçük küçük çıkarmışlar, not etmişlerdir. E, ben e, size tekrar teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarım başka bir e, programda tekrar karşılaşırız. Ben izin verirseniz programı kapatacağım şimdi.
Çok güzel bir programdı. Size çok çok teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın. Evet. E, bu haftaki programımızı da derin bakışla tamamlayalım. Benim bu haftaki sohbetimizden çıkarımım e, şunlar oldu. Eğer biz de kendimizi bir lider olarak e, görüyorsak, konumlandırıyorsak her şeyden önce çevremizdeki insanların ne istediğini anlamalı ve elimizdeki kaynaklarla da bunları gerçekleştirmelerine yardımcı olmalıyız. Onları e, bu süreçte sorumluluk taşımaya, risk almaya ve çaba sarf etmeye de ikna etmeliyiz, inandırmalıyız. Tabii bu kaynakların içerisine her şeyi koyuyorum. Zamanımız, bilgimiz, tecrübemiz, sermayemiz, fikirlerimiz, dikkatimiz, her şey içerisinde. Çünkü bizi çevremizdeki insanların gözünde değerli kılan şey bizim sahip olduğumuz şeyler değil. Bu kaynakları onlar için ne oranda kullandığımız. Benim de size tavsiyem şu, en azından bu önümüzdeki hafta boyunca belki bu soruya yanıt ararsınız diye düşünüyorum. Siz de kendinizi bir lider olarak konumlandırıyorsanız kendinize şu soruyu lütfen sorun. Ben elimdeki kaynakları başkalarını hedeflerine ulaştırmak için ne oranda kullanıyorum? Sizi bu soruyla baş başa bırakırken hepinize keyifli bir hafta diliyorum. Sağlıkla kalın.